Osmanlı'yı sadece genişleten değil, onu devlet yapan kişidir. Eğer Osman Gazi bir kıvılcım yaktıysa, Orhan Gazi o ateşi kontrol altına alıp söndürmeden büyüten isimdir. Orhan Gazi, Osman Gazi'nin oğludur. Doğum tarihi net değildir. Ancak bin iki yüz seksenli yılların başında dünyaya geldiği kabul edilir. Çocukluğu sıradan bir şehzade hayatı gibi geçmez. Sınır hattında, Bizans'la iç içe, sürekli savaşın ve belirsizliğin olduğu bir ortamda büyür. Daha genç yaşlardan itibaren babasıyla birlikte seferlere katılır. Bu sayede sadece savaşmayı değil, düşmanı tanımayı, sabretmeyi ve zamanı doğru kullanmayı öğrenir. Osman Gazi'nin vefatıyla Orhan Gazi Beyliğin başına geçtiğinde, Osmanlı hala kırılgan bir yapıya sahiptir. Topraklar geniş değildir. Düzenli bir ordu yoktur. Başkent yoktur. Yani elde edilen başarılar kalıcı olmaktan uzaktır. Orhan Gazi işte tam bu noktada farklı bir yol izler. Hızlı fetihlerden önce sağlam bir merkez kurmayı hedefler. Bu merkezin adı Bursa'dır. Bursa, sıradan bir hedef değildir. Hem ticaret yolları üzerinde bulunur, hem de Bizans için hayati bir şehirdir. Uzun süren kuşatmalar, baskınlar ve ekonomik yıpratma sonucunda bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa fethedilir. Ancak Orhan Gazi bu zaferi bir şova dönüştürmez. Şehri yağmalamaz, halkı kaçırmaz. Bu, Osmanlı fetih anlayışının temelini oluşturur. Bursa'nın alınmasıyla birlikte Osmanlı tarihinde ilk kez gerçek anlamda bir başkent ortaya çıkar. Orhan Gazi, Bursa'yı sadece yönetim merkezi yapmaz. Aynı zamanda bir yaşam alanına dönüştürür. Devlet, halkın gündelik hayatına dokunmaya başlar. Bu, Osmanlı'nın diğer beyliklerden ayrıldığı en net çizgidir. Askeri alanda da köklü bir dönüşüm yaşanır. Orhan Gazi, aşiret savaşçılarının yetersiz kaldığını fark eder. Bunun üzerine yaya ve müsellem adı verilen ilk düzenli birlikleri kurar. Bu askerler maaş alır, belirli kurallara tabidir. Artık savaş, anlık bir cesaret meselesi değil. Plan, disiplin ve süreklilik işidir. Bu adım, ileride kurulacak olan Yeniçeri Ocağı'nın da zihinsel temelidir. Orhan Gazi'nin fetih politikası kontrollüdür. İznik bu politikanın en önemli örneklerinden biridir. Uzun süren bir kuşatmanın ardından İznik alınır. Ancak asıl dikkat çekici olan, fetihten sonra yapılanlardır. İznik, bir ilim merkezi haline getirilir. Medreseler açılır, ilimler davet edilir. Osmanlı, kılıçla aldığı yeri kalemle tutmaya başlar. Bu dönemde Orhan Gazi sadece savaşan bir hükümdar değildir. Aynı zamanda dikkatli bir siyasetçidir. Bizans'la olan ilişkilerde sertlik kadar diplomasi de vardır. Evlilikler yapılır, ittifaklar kurulur, iç karışıklıklardan faydalanılır.
Bizans taht kavgaları Osmanlı için bir fırsata dönüşür. Orhan Gazi gerektiğinde asker gönderir, gerektiğinde bekler. Zamanı doğru kullanır. Bu strateji sayesinde Osmanlı, savaşmadan toprak kazanmayı da öğrenir. Ve bu kazanımlar, Osmanlı'yı Anadolu'da vazgeçilmez bir güç haline getirir. Artık Bizans, Osmanlı'yı görmezden gelemez. Diğer beylikler ise Osmanlı'yı rakip olarak kabul etmeye başlar. Ama Orhan Gazi'nin asıl büyük hamlesi henüz gelmemiştir. Anadolu'da kurulan bu düzen, çok daha büyük bir hedef için bir hazırlıktır. Osmanlı artık sadece sınır boylarında savaşan bir beylik değildir. Gözü karşı kıtaya, Rumeli'ye çevrilmiştir. Ancak bu geçiş, sanıldığı gibi ani ve kanlı olmayacaktır. Aksine, tarih boyunca çok az devlete nasip olacak kadar stratejik bir fırsatla gerçekleşecektir. Orhan Gazi dönemine kadar Osmanlı'nın sınırları Anadolu ile sınırlıdır. Ancak bu sınırlar artık dar gelmeye başlamıştır. Çünkü Orhan Gazi, fetihlerin sadece kılıçla değil, coğrafya ve zaman okumasıyla yapıldığını bilen bir hükümdardır. Gözünü Rumeli'ye dikerken, bunun bir macera değil, devletin geleceği için zorunlu bir adım olduğunu görür. Bu geçiş, klasik anlamda bir fetih planıyla gerçekleşmez. Bizans İmparatorluğu, iç çekişmelerle zayıflamıştır. Taht kavgaları, isyanlar ve ekonomik çöküş, İmparatorluğu dış yardıma muhtaç hale getirir. İşte Orhan Gazi burada devreye girer. Karşılığında ise Osmanlı tarihinin kaderini değiştirecek bir kazanım elde edilir. Çimpe Kalesi. bin üç yüz elli üç yılında Osmanlı, bu küçük kale sayesinde Rumeli topraklarına ilk kez kalıcı olarak yerleşir. Bu olay ilk bakışta önemsiz gibi görünebilir. Ancak tarih böyle anlarda yön değiştirir. Çimpe Kalesi, Osmanlı için Balkanlara açılan bir kapıdır. Bu kapıdan giren Osmanlı, bir daha geri çıkmayacaktır. Orhan Gazi burada çok kritik bir politika uygular. Rumeli'yi sadece askeri bir üs olarak bırakmaz. Anadolu'dan Türkmen aileleri Rumeli'ye yerleştirir. Toprak verir, üretimi teşvik eder, düzen kurar. Yani fetih iskanla desteklenir. Bu sayede Osmanlı, Rumeli'de geçici bir güç değil, kalıcı bir hakimiyet kurar. Bu politika, Osmanlı'nın Balkanlarda yüzyıllarca tutunmasının temel sebebidir. Aynı dönemde Osmanlı için bir başka önemli gelişme yaşanır. Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı'ya katılması. Bu katılım, savaşla değil, beylik içindeki taht mücadelesi sonucu gerçekleşir. Ancak sonuçları son derece büyüktür. Çünkü Karesioğulları'nın topraklarıyla birlikte Osmanlı, ilk kez ciddi bir deniz gücüne sahip olur. Bu noktadan sonra Osmanlı artık sadece kara devleti değildir.
Rumeli'ye asker ve lojistik destek çok daha kolay hale gelir. Orhan Gazi, devletin yönünü sadece genişletmez, çok boyutlu hale getirir. Devlet teşkilatlanması açısından bakıldığında da Orhan Gazi dönemi adeta bir laboratuvardır. İlk vezirlik sistemi bu dönemde gerçek anlamda işler hale gelir. Alaeddin Paşa gibi isimler devlet yönetiminde aktif rol alır. Kararlar artık tek başına alınmaz. Danışılan, tartışılan ve planlanan bir yönetim anlayışı oluşur. Bu, Osmanlı'nın kişilere bağlı değil, kurumlara dayalı bir devlet olmasının ilk adımıdır. Ekonomik bağımsızlık da bu dönemde netleşir. Orhan Gazi adına ilk Osmanlı parası bastırılır. Para basmak, bir hükümdarın gücünü sembolize eder. Bu adımla Osmanlı, artık başka bir devlete bağlı olmadığını açıkça ilan eder. Ticaret canlanır, pazarlar büyür, şehirler zenginleşir. Hukuk sistemi de ihmal edilmez. Herkesin hakkını arayabileceği bir düzen kurulur. Gayrimüslim halka dini özgürlük tanınır. Vergi düzeni netleştirilir. Bu sayede fethedilen topraklarda büyük isyanlar çıkmaz. Halk, Bizans yönetimine kıyasla Osmanlı idaresini daha adil bulur. Bu da Osmanlı'nın hızlı büyümesini kolaylaştırır. Orhan Gazi'nin belki de en büyük başarısı, kendisinden sonraki dönemi garanti altına almasıdır. Oğlu Murat, dağınık bir yapı değil, güçlü bir devlet devralır. Rumeli'ye geçilmiş, düzenli ordu kurulmuş, yönetim sistemi oturmuş, ekonomi işler hale gelmiştir. Murad'ın imparatorluk yolundaki hamleleri, Orhan Gazi'nin attığı bu temeller sayesinde mümkün olur. bin üç yüz altmış iki yılında Orhan Gazi vefat ettiğinde, Osmanlı artık küçük bir uç beyliği değildir. Anadolu'da güçlü, Rumeli'de kalıcı, denizde varlık gösteren, hukuku ve ekonomisi olan bir devlettir. Eğer Osman Gazi Osmanlı'yı doğurduysa, Orhan Gazi onu büyütmüş ve ayakta durabilir hale getirmiştir. Bu yüzden tarih Orhan Gazi'yi sadece bir fetihçi olarak değil, bir devlet mimarı olarak hatırlar.